Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel ailem. Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. sekiz Mayıs çarşamba akşamından sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Haftanız neşeli, sağlıklı, huzurlu, bereketli geçsin inşallah. Biliyorsunuz çok da uzun zamandır başlatmış olduğumuz videoların altında ismini bırakan siz güzel sevgili ailem. Sizlerin gıyabında dua ederekten burada on bir Fatiha Suresi, on bir İhlas-ı Şerif, on bir Ayetel Kürsü, Fetih Suresi, İsmi Azam duası okuyarak hacetlerinizi, muradınızın, niyetinizin yerine gelmesi adına hediye ettim. Ve sizler adına da dua ettim. Yüce Rabbim kabul buyursun inşallah. Biliyorsunuz ki birbirimiz için dua edelim, birbirimiz için isteyelim ve burada birbirimiz adına da amin diyelim inşallah. Evet, biliyorsunuz çok uzun zamandır devam ediyoruz da güzel de mesajlar alıyoruz. Yüce Rabbim ol diyor ve olu veriyor biliyorsunuz. Yer ve gök duadır. Süper teşekkür et tuşundan yaptığınız bağışlar için de çok teşekkür ediyorum. Rabbim bire bin versin inşallah. Her zaman söylüyorum. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka vereceğimiz zaman atalarımıza, ölmüşlerimize rahmet ederekten ve bunların da niyetlerine sadaka da verirseniz çok daha güzel olur. Biliyorsunuz ki sadaka çok iyidir arkadaşlar. Çünkü sadaka dua ile beraber kaderimizi değiştirebilir. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız o an baz alın, uyanları alın, uymayanları rica ediyorum iptal edin. Tabii ki alma verme dengesi benim için çok önemli. Videoyu izledikten sonra kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak videolara enerjinizi bırakırsanız sizlere hızlı bir şekilde sirayet etmiş olur. Evet, her zaman söylüyorum, kesinlikle gayipten haberdar değilim, kesinlikle de müneccim değilim. Duru görü hislerimle sizlerin merak ettiği sorulara yönelik olumlu ve olumsuz mesaj veriyorum. Kişiye özel randevu şu an için veremiyorum. Tabii ki abone olan, kanalımı destekleyen kişilere geçerlidir. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Evet, bakalım. Evet sevgili güzel fal sahibi arkadaşım, telveler ve semboller burada bizlere birçok mesajlar veriyor. Bunları sizlere duru görü enerjimle anlatacağım şimdi burada. Burada bir sıkışmışlık ve bunalmışlık enerjisi yansıdı. Öyle bir hissiyata girmişsiniz ki artık her şeyi bırakmış, böyle yorgun, bitkin, artık böyle hiçbir şey yapmak canın istemiyor. O kadar çok enerjin tükenmiş ki şurada ellerin kolların bağlı, böyle bir sıkışmışlık, bunalmışlık hissiyatındasın.
Bir hayalin var. Aslında buna çok kavuşmak ve bu hayalini gerçekleştirmek de istiyorsun ama sanki e, beklemekten artık e, gerçekten umudun tükenmiş olduğunu da gösteriyor. Beklemekten yorulmuşsun, artık hiçbir şey yapmak, hiçbir şey de düşünmek istemiyor gibisin. Ama bir hayale kavuşuyorsun. Beklenilen kişiden, özellikle istediğin, değer verdiğin bir kişiden sevgini ve şefkatini göreceksin, adımını göreceksin. Bu kişide özellikle belirtmek istiyorum ki M ve D harfi, E harfi, A harfler çok mevcut. Hava ve ateş grubundan bir kişi. Evet, size burada beklenilen adımı atacak. Yani bu adım sizi kendinize getirecek. Aslında çok da uzun düşünmekten, artık bu kişiyi beklemekten belki de bu yüzden enerjiniz de düşmüş olabilir. Maddi anlamda bolluğu ve bereketi ve artık e, burada enerjilerin yükselmesiyle beraber bir hedefinizi tamamlayacaksınız, bir başarıyı da tamamlayacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bakın çok net söylüyorum, bu e, bir hedefi tamamlamak ve bir başarıya imza atmak ve siz güçlenmek istiyorsunuz her yönden. Aslında aşk, burada evlilik, para, kariyer, her konuda, her anlamda güçlenmek istiyorsunuz ki güçleneceksiniz de. Büyük bir e, burada el geliyor size. Öyle bir el geliyor ki bu eli lütfen tutun. Bu el size karşılıksız uzatılacak olduğunu gösteriyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki bu el size uzanıyor. Bakın e, düz suratlı, hafif alın kısmı geniş, saçlar böyle yukarıdan arkaya doğru. Kumral tenlerde bir erkekten geliyor bu el. Yani burada bir e, yirmi altı rakamı da çıkmış. Bunu da bir belirteyim. Bir erkek size el uzatacak diyor. Bu da sizin kaygınızı, stresinizi azaltacak diyor. Aslında üzerinizdeki nazardan, sıkıntıdan, enerjilerden de arınmaya da başlıyorsunuz ki başlamışsınız da kendinizi daha güçlü, kendinizi daha rahat bir enerjiye geçiş yapmak adına çok da koruma altına almışsınız ve gerçekten de inşallah bizler de vesile oluruz. Burada belirtmek istiyorum ki bazı durumlarla ilgili, bazı beklentilerinizle de ilgili bakın yani çok güzel gelişmeler var olduğunu bizlere müjdeliyor. Kelebek yansımış. Kelebek e, gerçekten çok güzellikleri getirecek. Karşınıza bolluk, bereket, huzur, sağlık, sıhhat, afiyet. Böyle bir güçleniyorsun sen, böyle bir ayağa kalkıyorsun. Her zaman diyorum ilk önce cefa sonra sefa derler ya. İşte siz de bu cefanın arkasından bir sefa süreceksiniz. Ve bu sefayı sürerken de tabii ki yine belirtmek istiyorum ki bazı gözlere karşı da dikkat edin. Özellikle zafer bayrağını sallamaya hazır ol. Zafer bayrağını sallamaya hazır ol bu falı dinleyen arkadaşım.
N harfinde, özellikle H ve T harfinde, K ve Ş harfinde bir kişiye karşı bu bayrağı sallayacaksın. Belki de bu kişiye karşı bu bayrağı sallarken de biraz merhamet, biraz da vicdan yapacaksın ama yapma lütfen. Çünkü bunlar senin hakkına girmiş, bunlar sana sıkıntı vermiş insanlar diyor. Şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Biliyorsunuz ki falımız bireysel değil, kolektife hitabendir. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerekten burada hislerimle mesaj veriyorum. Evet. Zafer bayrağını sallıyorsunuz. Bakın aslında burada tamamen bir yedi rakamı çıkmış. Yani yedinci aya kadar da olabilir. Ayın yedileri, on yedileri, yirmi yedileri bu kapı numaranız da olabilir diyor. Şu anki gündeminizde bir şeylerin tamamlanmasını çok istiyorsunuz. Bu finansal uzun zamandır e, burada bekletiyorsunuz. Biraz daha sabır, paralarınızın gelmesi, alacaklarınızın alınması ve burada çok e, gerçekten bunalmışsınız. Hani paralar gelmiyor, alacaklar alınmıyor. Giderlerde, gelirlerde bir dengesizlik, burada bir enerjilerde bir çatışma yaşanmış. Hatta bu aile içerisinde bir huzursuzluk da yaratmış ama verilen paraların toparlanmaya başlaması ve burada e, şunu da belirtmek istiyorum ki çok yetenekli, çok kabiliyetli bir kişisiniz. Siz gerçekten isterseniz her şeyi başarabilirsiniz. Sadece bu üçüncü şahısların enerji vampirleri, bunlar size gerçekten burada sıkıntı yaşattığı için, bir kaos yaşattığı için sizin enerjiniz bir çekilmiş. Ama tekrardan enerjinizin yükselmesi, toparlamasıyla becerinizi, gücünüzü fark edecek ve daha da çok buraya kendinizi ortaya koyacaksınız diyor. O yapacaklarınızı, o isteklerinizi, beklentilerinizi lütfen ertelemeyin. Askıya almışsınız. Askıya her neyi aldıysanız da buna benzer durumları artık böyle bir ayıracaksınız. Zihninizde ve kalbinizde net olacaksınız. Sonrası bir adım atacaksınız. Çünkü artık erteleme gibi bir lüksünüz yok diyor bize telveler. Evet bakın, e, biri size beklediğiniz bir haberi gönderiyor. Beklediğiniz bir haber ama bu haber sonrası bulunduğunuz yerden uçak seyahatiyle gideceksiniz. Bu sizden çok uzaktan bir yerden geliyor o beklediğiniz bir haber ama uçakla gidiyorsunuz. Bu gittiğiniz yerde şunu da belirtmek istiyorum ki siz gittiğiniz yerde destekleneceksiniz. Bir yüzleşme yaşayacaksınız. Artık bu konu her neyse size bir haber geliyor. Sonrası uçakla gidiyorsunuz. Sonrası orada siz destekleniyorsunuz yirmi iki rakamıyla. Burası bir karışık ama belki bir kaosun içerisindeydiniz ya, enerjilerde bir düşüşlük vardı. Şimdi neyi bekliyorsunuz? Neyi istiyorsunuz? Neyi arzuluyorsunuz? Hangi konu üzerinde hakkınızı arıyorsunuz? Belki de onunla ilgili bu uçakla yola gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerde de destekleniyorsunuz. Bu destek bilirsiniz ki her zaman ilahi destektir. Bunu da unutmayın. Hiç ummadığınız kişilerden çok güzel de bir ayrıca destek gelecek size diyor bize telveler. Evet, e, şunu da belirtmek istiyorum ki haksızlığa maruz kaldığınız üçlü ilişkilerden, Dişi enerji olarak aşırı güçlüsün ve inançlısın. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Duaların kabulü, kalben ne istiyorsan cevap da burada isteklerin de artık gelmeye başlıyor, oluşmaya başlıyor. Bu kişi kim ise bakın burada üçüncü kişilerin gölgeleri, üçüncü kişilerin artık hayatınızda verdiği sıkıntı her neyse burada bunlarla ilgili bir duaların kabul oluyor. Ne istiyorsan cevap almaya başlıyorsun. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki haksızlık, aldatılma, artık bu üçüncü şahıslarla nasıl bir mücadele içerisindeydin? Nasıl bir kaos içerisindeydin? İşte burada sen hakkın olanı alırken sana haksızlık yapanlar, hakkına girenler, kuyunu kazmaya çalışanlar da kazdığı kuyuya kendi düşecek. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Burada verdiğin mücadelelerin karşılığını alıyorsun. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki iletişimde olmadığın, sevdiğin, değer verdiğin bir kişiden zeytin dalı geliyor. Size biri zeytin dalı uzatıyor ve bu zeytin dalı ile beraber aranız düzeliyor diyor. Evet, şu an e, evliliğinizde ciddi sorunlar var olduğunu, hayır ben evli değilim diyenler oluyor şimdi bakın. E, aklınızdaki kişiyi de baz alabilirsiniz. Burada ciddi sorunların olduğunu ve sizin e, artık burada evliyseniz çok kararlı olduğunuzu görüyorum. Eğer ki partnerle ilgili ciddi bir sorun varsa da sizin ona karşı kararlı olduğunuzu ve ona karşı da bir B planı olduğunuzu görüyorum. Ve şu an kararlı olan, evli olan çiftlerimizde mahkemelik sürecindeyseniz bakın burada yüzde seksen sonuçlanacak diyor. Eğer ki aklınızdaki kişiyi yola getirmek, dize getirmek artık böyle net olsun, kendinden emin olsun diyorsanız B planınız işleyecek. yüzde seksen sonuç alacaksınız diyor. Aklınızdaki planlarla ilgili diyor. Evet, e, maddi ve manevi yönde endişelisiniz. İş yerinizde sorun var ve tuttuğun niyetle de düzelir miyim, toparlanır mıyım, ödemelerime burada kolaylık gelir mi? Acaba ben burada uğraş veriyorum, çaba veriyorum, emek veriyorum ama çok sıkıldım, çok bunaldım diyorsanız bir iş daha var hayatınızda. Aslında sizin hayatınızda bir nasip daha var ve bu kapınızda yatan çok güçlü bir kişiden gelecek destek diyor. Çünkü burada bir balık enerjisi yansıdı. Balıklar bilirsiniz rüya alemimizde de ve burada falda da yansıdığında balık nasiptir, kısmettir, şanstır diyor. Sıkıldığın konuyla ilgili nasiplisin, kısmetlisin. Burada bir destek gelecek ama çok güçlü, ateş enerjili bir kişiden gelecek diyor. Yani bu destek size, bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Evet, e, bu destek size geliyor ama şurada bir on yedi rakamı var bakın. on yedisine bir bakın. Ayın on yedilerine de bir bakın. Bir iş daha var bakın, toparlanmanız adına çevrenizden güçlü bir kişi, eli kolu uzun, ağzı kalabalık, laf yapan güçlü bir erkekten bu nasip gelecek size. Bunu da belirtmek istiyorum.
Evet, eve girdiğinizde bir boğulma hissi gibi, böyle bir sıkılma hissi gibi zaman içerisinde, hane içerisinde enerjilerin değiştiğini de bana hissettiren bir negatifin olduğunu gösteriyor. Lütfen gözünüze hoş gelmeyen, sizin içinizi darlatan, burada oturuyorum bana fenalık geliyor, sıkıntı geliyor dediğiniz yerlere lütfen bir bakın derim. Bu sizin gardırop olabilir, resim arkaları, panoların arkaları olabilir ve burada sizi rahatsız eden bir odanız var. O oda, yani o durum sizi sıktığını ve sizi endişelendirdiğini gösteriyor bana. Sizi evde itici ve farklı bir suriyette gösteriyorlar. Bakın sıkıntı hanenize çöreklenmiş. Bu durumu kim yaşıyor ise ismini de bıraksın, gıyabında dua ederim. Negatif bir enerji çalışması yapılmış size burada on vade öncesi. on vadeyi bir hatırlayın. Böyle bir dört kişi bir misafiriniz gelmiş. Bu kişi esmer tenlerde diyor. Uzak yoldan gelmiş hanenize, geldiğinden sonraki sıkıntılar başlamış diyor. Bu kişi husumetli, bu kişi sıkıntılı ve bu kişi gerçekten kasvetli bir kişi. Burada bir fesatlıkla, bir kıskançlıkla burada bir maşa olarak da kullanılmış olabilir. Onu da ayrıca bir belirtmek istiyorum. Esmer tenlerde diyor bir kişi sizin hanenize on vakit öncesi bir negatif çalışma yapmış. Bu on yıl olabilir, iki bin on olabilir. Bu sizi on vadeye bir hatırlatmak adına verilen bir mesaj da olabilir. Evet, bu durumla ilgili bulursanız da sirke, gül suyu, kaya tuzu ile lütfen silin. kırk bir burada Nas ve kırk bir Felak surelerini okuyun. Bakın çok böyle bilinçsiz ilerleyen arkadaşlarımız da var gerçekten. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir evde muska mı buldunuz? Lütfen onu okuduktan sonra sirkeli suda beklettikten sonra engin denize atın. Engin denizler onu açar Allah'ın izniyle diyorum. Bunu da belirtmek istiyorum ama bu hanenin içerisinde bet yok, bereket yok, sıkıntı var, iticilik var, farklı suriyette görünme var, şanssızlık var. Bir talihsizlikler yaşanmış. Siz çaba verdikçe, emek verdikçe, siz alttan aldıkça burada bir karmaşalar bu on vakit öncesi yaşanmış diyor. Şimdi burada e, şunu da belirtmek istiyorum ki sevdiklerinizle sırtlar birbirine dönmüş. İki çift görüyorum ayrı çatılarda ve bu iki çiftin ayrı çatılarda ve durduk yere bir tartışmadan ya da durduk yere bir anda olaylardan e, şu an kalpler kırık gibi yansıyor ama bu iki çift tekrardan bir araya gelecek diyor. Bu aile büyüğünüz de olabilir, siz de olabilirsiniz. Tekrardan bir araya gelecek diyor. Evet, şunu da belirtmek istiyorum ki bakın on sekiz, yirmi dört ve özellikle yirmi sekiz ve yirmi dokuz rakamlarına bir bakın. Bu rakamlar arasında Sizin bir kutlamanız var diyor, bir başarı ve burada bir hedefinizin gerçekleştiğini göreceksiniz. Durmayacaksınız, çabalayacaksınız, mücadele edeceksiniz ve burada artık meyvelerini toplamaya da başlayacaksınız diyor bizlere. Evet, emeğiniz burada istediğinizin karşılığını da alacaksınız. Bütünün en yüksek hayrına olsun. İnşallah şifa olsun. İnşallah mucize olsun. Dargınlar barışsın. Sevdiklerinize kavuştursun Rabbim diyerek duru görü hislerimle niyetiniz niyetimdir diyerek olumlu ve olumsuz dilimin döndüğünce sizlere mesaj vermek istedim. Ama bugün ağır bir enerjideydi. Çünkü ya güne ağır başladınız, sıkıntılı, gözyaşılı böyle bir e, hayal kırıklığı mı yaşayarak başladınız? Belki onun da etkisi olabilir. Biliyorsunuz enerjiler her zaman değişebiliyor ve burada ben hissettiklerimin mesajını verdim. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Yıldızınız yüksek. Dilerim şansınız bol olsun. Ayağınıza taş değmesin. İyi insanlar çıksın yollarınıza, vaktinize, zamanınıza, yüreğinize sağlık. Benim için dua eden, beni destekleyen siz güzel ailem iyi ki varsınız. Ben de son nefesime kadar dua edeceğim. Duada beklerim. Selam ile ben yorumcu Firuze. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.